Merhaba tarih severler. Hazır olun çünkü sizi çok özel bir yolculuk bekliyor. Çin'in zengin geçmişine ve teknoloji dolu günümüzüne birlikte dalış yapacağız. İpek yolundan Çin Seddi'ne, Çin tarihi inovasyon ve kültürle örülü bir hazine sandığı gibi. Konfüçyüs, Taoizm ve Budizmin doğduğu bu topraklar bize sadece felsefe vermemiş. Kaligrafi, porselen ve geleneksel tıp da cabası. Peki, Çin'in aynı zamanda barut, pusula, kağıt ve baskı gibi icatlara da öncülük ettiğini biliyor muydunuz? Şimdi hızlıca günümüze gelelim. Çin, yapay zeka, yenilenebilir enerji ve uzay araştırmalarında lider konumda. Geçmişle geleceği köprüleyen Çin, köklü geleneklerini çığır açan teknolojilerle harmanlıyor. Tarihin gelecekle buluştuğu bu muhteşem yolculuğa hazır mısınız? Break taraklı kalmaya devam edin.